En düşük ev kirası 10 bin lira. Elektrik, su, doğalgaz faturası en az 3 bin lira. Simit yese, çay içse ayda 7 bin lira ödemesi gereken bir emekli 7500 lira maaşla geçiniyorsa bu emekliyi takdir etmek lazım. Bu emekliyi takdir etmek değil, Nobel ödülüne aday göstermek lazım. Çünkü 7500 lirayla geçinmek büyük bir başarı demektir. Büyük bir başarı öyküsüdür. Bu öyküyü başaran da Türkiye Cumhuriyeti emeklileridir. Ben Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunuyorum. Emeklilerimiz dünya çapında bir başarı göstermiş, en düşük emekli maaşı 7500 lirayla hayatını idame etmek zorunda kalmıştır. Yani yaşamamayı başarmaktadır. Nobel ödülü emeklilere verilsin.